Sevgili arkadaşlar, hepiniz videoma hoş geldiniz. Bu videomda adak ve hükümlerinden bahsedeceğim sizlere. İlk önce adak nedir ona bakalım. Arkadaşlar, adak bir kimsenin dinen yükümlü olmadığı ibadet cinsinden bir şeyi kendisi için vacip kılmasıdır. Peki adağın hükmü nedir arkadaşlar? Eğer bir kimse adak adamışsa bu adağını yerine getirmesi kendisine vaciptir arkadaşlar. Herhangi bir şart ve zamana bağlanmayan mutlak adaklar adama anından itibaren gerekli hale gelir arkadaşlar ve ilk fırsatta bu adağı yerine getirilmelidir. Bir şarta bağlanan adakların da o şartın gerçekleşmesi halinde yerine getirilmesi gerekiyor. Eğer şart gerçekleşmeden adak yerine getirilirse bu adak geçersizdir arkadaşlar. Yapılan ibadet nafile sayılır. Bununla ilgili şunu söylemek istiyorum. Burada kurban videosunda da anlatmıştım sizlere. Kurban kesmeyi adayan bir kimse bu adak kurbanın etinden yiyemeyeceği gibi yakınları da bakmakla yükümlü olduğu kimseler de yiyemez arkadaşlar. Mesela anne ve babası, dede ve ninesi, çocukları, torunları ve hanımı yiyemez arkadaşlar. Şayet yerlerse yediklerinin bedelini fakirlere tasadduk etmeleri gerekiyor. Arkadaşlar bir kişinin adak adayabilmesi için, adak adadıktan sonra adağının geçerli olması için Müslüman olması gerekiyor, akıllı olması gerekiyor ve buluğa ermiş olması gerekiyor. Biliyorsunuz adak adamak için bazı şartlar vardır. Adak adağın yerine getirilmesi için, adağın geçerli olması için bazı şartlar vardır. Bunlardan birincisi ise adanan şeyin cinsinden bir farz veya vacip ibadetin bulunması gerekiyor arkadaşlar. Bu ne demektir? Mesela namaz kılmayı, oruç tutmayı, sadaka vermeyi, kurban kesmeyi konu alan adaklar geçerlidir arkadaşlar. Hasta ziyareti veya mevlid okutma adak konusu olamaz arkadaşlar. Türbelerde mum yakma, horoz kesme, bez bağlama gibi biliyorsunuz halk arasında görülen adak adetleri var. Bunlar İslam'a uygun değildir arkadaşlar. Bunu da söylemiş olayım burada. İkinci şartımız, adanan şey bizzat hedeflenen ibadet cinsinden olmalı. Başka ibadete vesile olduğu için farz veya vacip sayılan bir ibadet olmamalıdır arkadaşlar. Mesela abdest almayı, ezan ve kamet okumayı, mescide girmeyi konu alan adak geçerli olmaz arkadaşlar. Bunu anlatmak istiyor. Üçüncüsü ise adanan husus kişinin o anda veya daha sonra yapması gereken farz veya vacip bir ibadet olmamalıdır.
Kılmakla mükellef olduğumuz namaz mesela arkadaşlar ya da tutmakla mükellef olduğumuz Ramazan orucu adak konusu olamaz. Bunu söylemek istiyor bu şartta. Dördüncüsü ise adanan şeyin meydana gelmesi madden ve dinen mümkün olmalıdır arkadaşlar. Bu ne demektir? Bir kimsenin adadığı şeyi yerine getirebilmesi için o mala sahip olması gerekiyor ya da o kişinin mülkiyetinde o malın bulunması gerekiyor. Bir kimsenin sahip olmadığı mala adaması geçersiz sayılmıştır arkadaşlar. Eğer bu kişinin yani ileride sahip olacağı mala varsa eğer ileride sahip olması muhtemelse bununla ilgili adak adayabilir. Bu adağı geçerli sayılmıştır. Mesela ileride miras yoluyla sahip olacağı malın adanması böyle bir şeydir arkadaşlar. Bu şekilde adak adanabilir. Beşincisi ise adanan fiil Allah'a isyanı, bidat, günah ve masiyeti içermemelidir. Eğer içerirse adak geçersizdir arkadaşlar. Adak ve hükümleri konusunda bu bilgiler yeterlidir arkadaşlar. Herkese hayırlı çalışmalar diliyorum.